Tekrar selam. M S Ö iki bin yirmi beş fizik sorularınızı inceledim. Bazı tespitlerim ve bazı önerilerim var. Kalan günlerde, yani gelecek günlerde yol haritan hakkında bazı önerilerim olacak. Dediğim gibi bazı tespitlerim var çünkü. O yüzden çayını kahveni al, beni güzelce bir dinlemeye başla bakalım. Çünkü önemli detaylar konuşacağım. Şimdi adettendir, geçmiş olsun. Hedefiniz varsa umarım hedefinize yakın netler çıkartmışsınızdır. Hedefiniz olmadan da kendinizi denemek amacıyla da girdiyseniz eğer kendinizi de güzel bir şekilde deneyip güzel deneyimleri almışsınızdır. Güzel. Şimdi ben sınavı sadece fizik anlamında inceleyebilirim. Bu işin Türkçesi var, matematiği var, sınav anı var. Ben bunları çok fazla bilemem. Çayımı kahvemi alır, ha sorulara bakarım, nitelik olarak bakabilirim. Önce fizik soruları hakkında sana şunu söyleyeyim. Zor sorular değil, kolay, orta derece sorular barındırıyor. Hep söylediğim gibi beş yıldır, hatta çok daha fazla da neyse beş yıldır söylediğim işlemlerden, matematiksel işlemlerden uzak, kazanımlara uygun, dili olabildiğince yalın, kelime oyunları olmayan sorular sormaya çalışmışlar ve şekilleri olabildiğince azaltmışlar. Kaydırak sorusu, aynı soru bende de var. Bende mesela şekilli. Onlarsa şekilsiz sormaya çalışmış ve bütün konulardan soruları sormaya çalışmışlar. Kaldırma kuvvetine benzer bir soru var. Öz kütleyle alakalı askıda kalır demiş. Mesela şekil vermemiş. Sana baştan söylüyorum. T Y T fizik sınavınızda bu şekilde gelecek. O yüzden kendine şu soruyu soruyorsun. Bu soruları yapmak için bilgiyi mi iyi bilmek lazım yoksa soru bankası mı çözmek lazım? Bence bilgiyi iyi bilmek lazım. Ben T Y T fizik kampında ve derece sorularında bu sorulardan üç dört kat daha zor sorular çözdük. Çok daha fazla detay konuştuk. Ama şu soruları çözmek için soru bankasına inan gerek yok. Ve baştan şunu da söyleyeyim sana, A Y T için de gerek olacağını zannetmiyorum. Çünkü artık sorular net kazanımları ve bilgiyi ölçen sorular arıyorlar ve çıkmayacak dediğimiz her şey çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Yani bu herhalde iki bin yirmi altıya kadar zaten işte yeni sınav sistemine geçilene kadar bu şekilde devam edecek. Bir sürpriz size gelmeyecek. Şimdi dikkatsizlikten soru kaçar, buna bir şey diyemem. Hepimiz dikkatsizlikten soru kaçırıyoruz ama bilgi eksikliğinizden soru kaçtıysa lütfen bu bilgi eksikliğini konuyu iyi bir yerden dinleyerek, benden olur, başka hocandan olur, kimden olursa olsun iyi bir şekilde dinleyerek ne yapmaya çalışıyorsun? Çözmeye çalışıyorsun. Konuyu hemen dinleyeyim ve hemen soru bankasına geçeyim. Soru bankasını parçalamam lazım diyorsan bu rüyadan, bu şevkten vazgeç, hiçbir şeye yaramayacak. Ko-, çünkü bu sorular soru bankalarında öyle kolay kolay bulabileceğin sorular değil. A Y T'si daha orijinal gelebilir çünkü. Geçen sene çünkü çok orijinal iki üç tane soru vardı ve o sorular soru bankalarında o sene yoktu. Şimdi karşına geliyor. Tamam mı? O şekilde. Her kitapta görürsün çünkü benzerlerini.
Şimdi A Y T fizik adına nasıl bir yol izlemişsin? Birincisi on ikinci sınıf fizik kitabını al, benden çalışacaksan hepsini bitiriyorsun. on ikinci sınıf fizik kitabı yirmi günde çok rahat bitebilecek bir kitap. Ben hepsini zaten yarım saat yirmi dakikalık videolar şeklinde çiz-, çi-, e, çektim. Rahat bir kitap ve yedi veya sekiz soru bu kitaptan geliyor. Bu müfredattan geliyor. Ve en önemlisi ne biliyor musun? Kolay. İşlem yok, bir şey yok. Resmen bilgiyi al git, bilgiyi al git şeklinde bir konu aslında orası. Konulardan oluşuyor ve eğlenceli. on birinci sınıf fiziğine tersten başla. Manyetizmayı, elektriği öne çek. Zaten iki ya da üç soru buradan geliyor. Sonra itme, momentum, atışlar, hareket bu şekilde gidiyor. Basit makineler mi? Çalışmayabilirsin. Bak fiyat performans oranı o kadar kötü ki otuz altı sayfa anlattım. Boğaz patlattım o konuyu anlatmak için. Bir soru ya gelecek ya da gelmeyecek. Gelse bile belki de dünyanın en kolay sorusu şeklinde gelecek. Geçen sene çünkü öyle geldi. Ya düşün, geçen seneki gelen soru basit makinelerin ilk sayfasında, ilk paragrafında anlattığım bir şeydi. Basit olarak anlattığım şey. Adam resmen onu sordu. Yani o soruyu gördüğümde şey dedim. otuz beş sayfa anlattığım şeyler geldi. Evet, müfredat dahilinde anlatmam lazım ama yani bir soru için otuz altı sayfayı da feda ederim açıkçası. Çünkü diyorum ya, fiyat performans oranı çok düşük. Bunu yapabilirsin. O vaktini gider matematikten başka bir konuya çalışarak, ne bileyim limittir, türevdir, integraldir, bunlara çalışarak daha güzel kapatabilirsin. Zamanı bu şekilde biraz değerlendirmeye çalış. Tamam mı? Benimle çalışıyorsan benim A Y T setini komple bitiriyorsun. Bak, basit makineleri ağırlık merkezine atlayabilirsin. Tork atlama sadece. Soru bankası çözmesen bile için rahat olsun. Deneme çöz ama sayısını abartma. Çünkü bütün denemeler birbirine benziyor. Benim denememde A hocasının denemesi de B hocanın denemesi de hemen hemen bazı şeyler birbirine benziyor. Çünkü sorularda sorgulayacağımız bilgiler kısıtlı. Sana ben Compton saçılmasından en fazla üç ya da dört şey sorgulayabilirim. on tane şeyi sorgulayamam. Yok çünkü. O yayın da aynı şekilde, başka yayın da aynı şekilde. O yüzden birkaç yerden çözsen deneme yeter. Bunun abartma sayısını. Matematikten abart, geometriden abart ama fizik, kimya, biyolojiden bunu abartma. Ama fizik, kimya, biyolojiden bilmen gereken şey konunun kendisi. Geçen sene orijinal sorular vardı çünkü dedim ya, o sorular soru bankalarında yoktu. Bu sene de orijinal sorular gelecek. Zaten o orijinal güzel soruları, o iki üç soruyu yapan adamlar iyi sıralamalar yapıyor. iki üç tane fizikten, iki tane kimyadan, iki tane biyolojiden, e, sekiz dokuz tane eleyici soruyu yaptı mı bayağı ne oluyor, senin sıralaman fırlıyor zaten. dokuz soru diyorsun yani. kırk soruda dokuz soru demek iyi bir oran, fazla bir oran çünkü bunun sıralama etkisi çok fazla. Tamam mı? Ben sana açıkça söyleyeyim. Ben soru bankası çözmezdim. Net söylüyorum ama konuyu çok iyi bilirdim. Her şeyi çok iyi bilirdim. Geçen sene ve önceki sene bunu yapan çok öğrencim oldu ve şunu dediler. Hocam sen böyle soru bankası çözme falan diyordun bize. Hı hı.
Hani bir girmeden şey dedim yani inşallah gümlemeyiz, inşallah altı Ocak'tadır diye. Sınavı o kadar güzel hallettiler ki on üçe bir, on dörde sıfır, on üçe sıfır bu şekilde. Hocam soru bankası çözsem dedi, benim netimi bir, bir net bile arttırmaz dedi. Gerçekten öyle. Hiç gerek yok. Ha, yarım bazı konulardan çöz ama baştan sona bitirmeye çalışma. Çünkü üç aşağı beş yukarı aynı şeyler soruluyor. Manyetizma mesela. Belki zor mu geliyor sana? Bir soru bankasından çöz. Ama gidip de basit makineyi, vektörü, hareketi çözmene çok fazla ne yok? Gerek yok. Çünkü sorular hemen hemen aynı gelecek ve bence denemelerde daha nitelikli sorular olduğu için denemeleri çözmen daha iyi olacaktır. Zaten süre sıkıntısı olmadığı için rahat rahat bilgiyi biliyorsan yapacağın bir sınav olacak. T Y T'de süreniz yetmiyor çünkü. Anlıyorum, kolay değil. Ancak A Y T'de bir süre sıkıntısı yaşamayacağın için bilgiyi bilirsen ne yapacaksın? Rahatlıkla yapacaksın. Benim önerilerim bunlar. Bu soru tarzları değişmez ÖSYM'nin. Aynı bu şekilde gelecek T Y T fiziğinizde. Diğer bölümler hakkında bilgim olmadığı için benzerlerinin gelebileceğini anla. Benzer konular, benzer soru dağılımları, konu dağılımları gelebilir. Kendinize buradan bazı, e, şeyler çıkartmaya çalışın, anekdotlar. Ancak fizik belli. Biraz daha şekilleri sanki azaltmış gibiler. Korkutmasın sizi ama konuyu çok iyi bilirseniz hiçbir sıkıntı olmayacak. O yüzden iyi bir şekilde bunu halletmeye çalışın. Çok fazla soru bankalarıyla vakit kaybetmeyin. Bu vakti güzel bir şekilde değerlendirin. O zaman ne diyelim? Gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.